Su baskınlarına karşı dereleri ıslah edip yağmur suyu kanallarını güçlendirerek temizlik ve bakım çalışmalarını aylar öncesinden gerçekleştirdiklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, ilçe sınırları içerisinde bulunan su kanallarında bir taşkın yaşanmadığını söyledi. Atık su ve pis suların birikmesiyle oluşan su birikintileri, taşlar, kumlarla bitki atıkları temizlenerek kanalların aktif çalışmasını sağladıklarını söyleyen Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, Erenköy Hisarcık, Kıranardı, Yıldırım Beyazıt, Kazım Karabekir ve Hacılar Yolu üzerinde bulunan toplamda on dokuz kilometrelik yağmur suyu kanallarımız şu an açık ve işlevsel. Melikgazi ilçemizin alt ve üst yapısını güçlendirmeyi sürdürüyoruz. Taşkın su kanallarının önemini akşamki yoğun yağışta bir kez daha görmüş olduk. Melikgazi'mizde birçok yerde taşkın su kanallarımız var. Eskişehir bağlarından başlayıp Sivas Caddesi'nin sonuna kadar devam ediyor bu hat. Bir çalışmayla doğa ve çevresel baskınlarından korunmuş oluyor. Yağışla birlikte kanallarda su doluluğu giderek artıyor. Su baskını ile ilgili bir risk yok. Kanallarımızda sular taşmadan akıyor. Mimar Sinan Organize Sanayi ile ilgili büyük bir kanal çalışması yaptık. Belediye olarak bu kanalları beton duvarla koruma ve kontrol altına aldık. İlçe sınırları içerisinde Kazım Karabekir bölgesinde ve Yıldırım Beyazıt Taşkın su kanallarında temizlik çalışmaları yapmıştık. Sellerin önlenmesinde büyük görevleri olan taşkın suyu kanalları bizim için önemli ve biz elimizden geldiğince bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ayrıca sürekli temizleyerek açık ve temiz olmasına özen gösteriyoruz. Taşkın su kanallarının beton olmasının önemini ve zamanında temizlenmesinin gerekliliğini bir kez daha ortaya çıkardı dedi.